Bu kale taş oyunu efendim bizim ezellerden beri, Selçuk Devleti'nden beri gelme bir oyunumuzdur. Ovalıoğlu, Davuloğlu iki grup olurdu. Silah atıyorlar. Biz de efendim gidip çalgıyla o davulları, o davul obasına, o davulu vatandaşı tarafı, obalı obası karşılayıp geliyoruz. Ve karşılayıp geldikten sonra selam aleyküm, aleyküm selam, düğününüz hayırlı olsun, uğurlu olsun diye sohbet yapıyoruz. Ve efendim söyledim, ondan sonra da biz böyle efendim düğünümüze devam ediyoruz. Yukarı bir taş tükürürüz. Hangi taraf ilk defa başlayacak diye taşın tükmük yani ve yaş yanı aşağı gelirse o taraf başlıyor.
Hacıahmetli başla! Aferin sana, bir daha lan! Ya vurdu bir daha! Bir daha! Bu.
5 tane taşı arka arkaya diziyoruz. İlkin efendime söyleyeyim, ilk oynayan taraf taşı saldıktan sonra bu kez vuramadım bile ikinci geliyor. İkinci obalı geliyor. İkinci obada yine salamadım bile o da geçiyor. Üçüncü geliyor. Üçüncü salam vuramadım, yıkamadım o da geçiyor. Dördüncü vuramadım o da geçiyor. Beşinci o da geçiyor. Bu kez sıra teke davluya geliyor.
İyi. Haydi ya, kale göçmez ya.
At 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 at. Hadi koş koş. Hadi Mustafa. Haydi.
Eski efendim söylediğim Selçuklu Devleti'nden gelme tarafımız efendim 1040'larda kurulan Selçuklu Devleti'nden gelme durumunda hakim olurmuş. O zaman ama o zaman davullar, oballar da efendim beylikler olurmuş da efendim o bizde tabii yok. O bizde yok. O zaman efendim yenen taraf, ya hangi taraf yenerse davulu yenerse obalının kızı alırmış, obalı yenerse davulunun kızını alırmış. Öyle mükafat olurmuş yani. Onların kalesi hem bizim kale olmuyormuş. Olmuyordu efendim. Kamıştan dikiyorlardı. Efendim onlar okula vuruyorlardı.
Hadi Kemal. Yapıştır.
Kale taş oyunun zevki burada çıkar. Dağlı obalı yenerse onun üstüne biner. Obalı dağlı yenerse onun üstüne biner. Zevkinin en iyisi orada çıkar.
Oradan buraya.